bu saatte burada. Haber getirdim sana. Ne haberi? Miran Bey'den. Kapının önünde bekliyormuş. Sen gitmezsen o gelip alacakmış seni. Ne? Öyle diyor. Na işte burada. <laughs> Reyhan. Yapmadığın iş sanki. <laughs> Ka kardeşim. Bak sabah görü yola dökülmüş kapıya kadar gelmiş adam. Nazmi Ali Keşim'le herkesin gözü üstüne yakalanırım. Ya söyle bir şey yap gitsin. Şey ya bu Miran Bey deli deli biliyorsun. Sen çıkma. Bak bakalım, aha da bu durduğum yerde beş dakika sonra Miran Bey duruyor mu, durmuyor mu? O yüzden hiç nazlanma. Kalkacaksın, mecbur. Kız gitti. Kalk, hadi. lük yapıyorum <laughs> olası bir tehlikeye karşı <gülüyor> <gülüyor> niye geldin seni bırakacağım mı sandın? Öyle gittim diye senden vazgeçeceğim mi sana? Vazgeç. Bugüne kadar ne yaşadıysam... Hep ...benim adıma verilen kararlar yüzünden yaşadım. Artık bundan sonra benim adıma kimsenin karar vermesine izin vermeyeceğim. Senin bile. Kararı sana bıraksaydım. Kaçınacaksın. Yok, bu sefer kaçırmıyorum. Allah'ın izniyle götürüyorum seni. Geri getireceğim. Söz. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Emirhan. Bir şey desene. Bizimiz hakkında merak ettiklerinizi her daimini YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.